İddia ediyorum Londra ile ilgili en kompakt, herkesin işine yarayacak çok iyi bir içerik. İngiltere'ye geldiysen bir tane müzikale kesin gideceksin derler ya. İşte o bahsedilen yer burası arkadaşlar. Abi İngiltere'ye geldik, alışveriş yapacağız. En az 4-5 saatinizi alır. Dolayısıyla az zamanınız varsa hiç oraya para harcamayın. Başbakan geldi. Keir Baba geldi. Yazar kasa fırlatayım mı? Londra'ya gelip buraya gelmeyeni döverler artık. Türkiye'ye dönünce satabileceğiniz bilgi veriyorum arkadaşlar. Big Ben, niye Big Ben diyorlar? Geldik Buckingham Sarayı'na, kralın mabedine. Gezebiliyorsunuz kral yokken. Ne yapacaksın? Okay Cimbom, let's go. Londra rehberi. İddia ediyorum Londra ile ilgili en kompakt, herkesin işine yarayacak çok iyi bir içerik üretiyoruz. İçeriğin ana fikrine Londra'da gezilecek ilk 10 yer. Londra'da buraları gezeceksin. Mutlaka git denen yerlerin hangisi tırışka, hangisi düzgün, hangi ruh haliyle geliyorsunuz, bir günlüğüne mi geliyorsunuz, 3 günlüğüne mi geliyorsunuz, cebinizde paranız var, alışveriş mi yapmak istiyorsunuz? Hayır abi, ben boş boş gezmek istiyorum, zaten vizeye o kadar para verdim, bunu verdim, burada öğrenciyim, bana şöyle parasız şeyler öner. Hepiniz gelin. Her bütçeye uygun, her yaşam tarzına uygun, müthiş demokratik bir... Var mı abi?
Bugün ama onların en mutlu günü.
Burada sıkıntı çok yaşanacak.
O yüzden.
Şimdi Monument'tayız. Merkeze yakınız. Bir başlayacağız. Pıt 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 yürüyerek gideceğiz. O zaman Londra Rehberi 101 turumuz başlıyor. London Bridge is falling down, falling down, falling down. Gençler, arkamdaki köprü London Bridge köprüsü değil. Hemen şuradaki hiçbir şeye benzemeyen saçma sapan köprü London Bridge köprüsü. Bu köprü, arkamda gördüğünüz köprü Tower Bridge. İngilizler her şeyin istatistiğini tuttuğu gibi saçma sapan işlerde istatistik tutuyorlar ve bunu da tutmuşlar. Dünyadaki insanların %88'i arkamdaki köprüyü London Bridge olarak biliyormuş. Bu veri bize ne sağlıyor? Hiçbir şey sağlamıyor. Tower Bridge, diğer taraftaki London Bridge. London Bridge arkadaşlar filmlere de konu olan Hitler Reis'in zıbam diye yıktığı köprülerden biri. Tower Bridge ise açılıp kapanan ve yanında da tower'lar var diye Tower Bridge koymuşlar. Tower Bridge'i gezebiliyorsunuz. Belli bir ücret karşılığında cam tavan yapmışlar. Aşağıyı görerek yürüyebiliyorsunuz. Sadece bu var. Başka hiçbir şey yok. O yüzden çok gezilesi değil. Ortasından geçebilirsiniz. Yayaya açık. Bence London Bridge'den geçeceğinize Tower Bridge üstünden geçebilirsiniz. Hem Tower Bridge'de hemen yanınıza, daha önce onun içeriğini de ürettik, Tower of London, Londra Kalesi'nin görebiliyorsunuz. Orta Çağ'dan kalan Londra'daki iki yapıdan biri arkadaşlar. Başta bir tane tek bir tower var.
Ondan sonra birkaç tane tower, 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 tower. Londra Kalesi'ne girelim mi? İlk 10'da Londra'da. Eğer tarih merakınız yoksa, İngiltere tarihini merak etmiyorsanız Tower of London çok girilesi değil arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Niye? İngiltere tarihini seviyorum ama çok zaman kaybettiren bir yer. En az 4-5 saatinizi alır. Dolayısıyla az zamanınız varsa hiç oraya para harcamayın. Dışarıdan Tower of London'dan yürüyün. Orayı da görün. Neyse, burada fotoğraflarımızı çektik. Londra'nın doğusundayız. Şimdi içeri doğru yürüyerek gidiyoruz.
Alrighty, guys, we're about to get started with our dance show. If you do want to watch, please come right up to the orange cones. Come closer. Don't be scared. Don't be racist. Some of us are black. We are closer.
Biz yer miyiz be abi?
Come up the top. Come closer. Don't worry. You're safe.
Gel diyor, yakınlaş diyor.
We're in central London. Come closer.
Don't be scared, don't be racist.
Come closer.
Yani ırkçı olmayın diyerek de böyle vurmaya çalışıyor.
Yes, yes. Thank you very much. Showtime in a couple seconds.
Abi bizim bir kulağımızın arkası kalmış. Sen gelmişsin diyorsun ki gel yaklaşın. Arkadaşlar sakın bunlara kanmayın. Hırsız bunlar. Ya böyle şey yapıp yaklaşın diyorlar. Etrafta da junkiler var, hop.
Acrobat.
Kaçın abi, kaçın. Sakın kanmayın bunlara.
Guys, in this show, energy. We like noise.
Şimdi Piccadilly'yi anlatacağım ben size ama burada olmuyor. Birazcık ilerleyelim.
Everybody say yeah!
Yeah! Dostlar, burası İstanbul için Taksim Meydanı. İstiklal Caddesi Leicester'a doğru gidiyor. İzmir dersen Kıbrıs şehitleri. Ankara bilmiyoruz. Tunalı Hilmi. Ankara'yı seveceğiz. Kötü anılarım var. Barışamadım. Barışacağız. En iyi Aspava'nın da hangi Aspavacı olduğunu öğreneceğiz.
Ay.
Değil abi. Türkiye'deki kutuplaşma biter. Ankara en iyi Aspava kavgası bitmez diyorum ve Piccadilly'ye geçiyorum. Burası buranın meydanı. Londra'ya gelip buraya gelmeyeni döverler artık. Leicester Square'e doğru gidiyor. Birazdan oraya da geçeceğiz. Ama burada ne yapabilirsiniz? Yemek yiyebilirsiniz ama çok turist işi. Burada yemek yemenizi önermem. Ama şöyle mağazalar var. Bunları gezebilirsiniz. Türkiye'de de açılmasına rağmen buradaki mağazalar çok büyük. Lego hayranıysanız Lego mağazasını gezin derim. İki, yine çikolata, pötibör, pötüpüf, fıtı fıt, şey M&M's MM mağazası. Çok güzel, çok büyük. Oraya gidebilirsiniz. Burayı o anlamda gezmenizi, onun dışında çok vakit geçirilecek turistik yerleri olan bir yer değil. Ama buranın meydanı. Buraya bir gelin. Ondan sonra Leicester'a doğru yürüyün.
Büyük kavgalı bir yere geldik yine. Leicester Square. Şimdi İngilizceyi bizim gibi öğrendiysen, öyle yani Amerikan İngilizcesi okuyun abi. Leicester dersin. Ama İngilizler dalga geçiyor, diyor ki no, it's Leicester Square. İngilizlerin istediği olsun, hadi onların mekanındayız. Leicester Square buranın West End'i arkadaşlar. Çıkamadın abla. Çıkamadın. Adele'in çıkmaya çalıştığı yere çıkmaya çalıştı, çıkamadı. Adele bile konserleri bıraktı artık. Kendi çıkamıyor oralara. Sanat sepet sevenler gelsin. Buraya uğrayacaksınız. İngiltere'ye geldiysen bir tane müzikale kesin gideceksin derler ya. İşte o bahsedilen yer burası arkadaşlar. Toplamda 240'tan fazla tiyatro sahnesi var Londra merkezde. Sezonu olmayan dönemde bile bir gün içinde en az 90 oyun, yani müzikallerle birlikte oynanıyor bu şehirde arkadaşlar. BAFTA ödülleri var. O burada düzenleniyor. Odeon Theatre'ın yanında bir yer var. BAFTA'nın merkezi. Yani burası buranın sanat merkezi. Arkamda gördüğünüz yer TKTS yazıyor. Bir örgüt değil bunlar. Gelenler genellikle şu hataya düşüyor. Yapmayın. Gelmeden bir bilet alalım. İnternetten bir site buluyorsun. Bok koktu. Wow, bok koktu. Baya baya bok koktu.
Artıyor.
Bok kokusu artıyor. Biz mi sıçtık acaba? Şuradan geliyor. Bok koktu. Lögar mı? Rögar mı? Rögar kapağının yanındaymışız. Buram buram bok koktu ya. Ufak bir yer değişikliğiyle devam ediyoruz. Şimdi buraya gelmeden bu hataya düşüyorsunuz. İnternetten hemen bir müzikal bileti alalım. Gidiyoruz, 2 günümüz var zaten. Mutlaka izleyelim diyoruz. Okey, bu olabilir ama bu arkamda görmüş olduğunuz yere gelip Leicester Square'de her sabah o gün oynanan oyunlara bilet alabilirsiniz ve son dakika biletleri olduğu için çok daha uyguna, ucuz oluyor. Şimdi ben bu sanat sepet mevzularından çok anlamam. Ama size ufak bir akıl vereyim dostlar. Şimdi buraya geliyorsanız müzikal izleyebilirsiniz. Bu bir seçenek. Ama bence kesinlikle buraya geliyorsanız tiyatro oyununa gitmenizi tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? İngilizlerin deyimiyle müzikal hype'ı var. Yani böyle bir acayip bir müzikal güzellemesi. Ama çok güzel tiyatro oyunları da oluyor. Şimdi mesela son dönemde Cillian Murphy'nin Peaky Blinders'taki abimizin oyunu var. Buradan hemen izleyebilirsiniz. Birçok insan buradan gelip son dakika bileti alıp Gandalf'ı izledi arkadaşlar. O yüzden öyle oyunları izleyin. İngilizce bilmiyorsanız da vaudeville'ler, komediler var. Komedilere gidin. Durum komedisi zaten. İngilizce bilmenize de gerek yok. Böyle bir deneyimi yaşayın derim müzikal izlemek yerine. Sanat etkinliklerimizle ilgili de anlaştıysak buradan diğer taraflara geçiyoruz.
Alışverişçiler gelin. Abi İngiltere'ye geldik, alışveriş yapacağız. Merkezde Covent, her yerden Türkçe duyuyorum yani çok fazla. Küfür etmeyelim. Covent Garden'dayız. Burada bir sürü alışveriş yapabileceğiniz yer var. Her bütçeye göre söyleyeceğim. Şimdi Covent Garden'da yemek de yiyebilirsiniz. Lüks alışveriş de yapabiliyorsunuz. Tatlıcılar var. Tatlınızı yiyebilirsiniz. Bunun dışında nereye gidebilirsiniz? Arkadaşlar abi ben buraya geldim bir şeyler alacağım. Türkiye'ye döndüğümde de havamı yaparım diyorsanız Bond Street, Oxford Street. Orada bütün markaların büyük mağazaları var. Orada alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama şu eleştiri hep geliyor. Artık İngiltere'de de çok zengin bile olsanız bir markanın bütün ürünlerini internetten satın alabiliyorsunuz. Lüks alışverişte Oxford Street'in eski tadı yok diyorlar. Bunun dışında abi bizim paramız yok, burada 2 gün eğleneceğiz, gideceğiz diyorsanız biz içeriğimizi de üretmiştik. Detayına da girebilirsiniz. Camden Market'e gidebilirsiniz. Çok güzel vintage ürünler var. Kıyafetler bulabilirsiniz. Eski plaklar bulabilirsiniz. Her şeyi bulabilirsiniz. Çok güzel gezilesi bir yer, market. Yine meydanda çok yakın bir metro ile gidebilirsiniz. Orada da bir sürü yemek çeşidi var ama sadece yemek odaklı diyorsanız Borough Market abi. Borough Market, bilmiyorum nasıl istiyorsanız öyle söyleyin. O da çok yakın. Hemen karşıda bir metro ile gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani yürüyerek de buralara gidebilirsiniz ama Borough Market'ta yiyebileceğiniz her şeyi böceğine varasıya kadar bulabilirsiniz. Gerçekten Londra ölçülerinde pahalı olmayan fiyatlara. Sadece yeme içme, bu kültürü tanıma konseptiyle gidiyorsanız mutlaka Camden ve Borough Market'ı öneririm. Buralar biraz daha zenginler işi. Yani buralar çok asortik abi, bize göre değil. Ama zenginleri de yani onlara da destek oluyoruz. Onlar da bizden. Ama biraz daha fazla vergi ödeseler daha çok seviniriz. Yani zenginler demişken bir yeri unutuyordum abi. Orayı anlatmazsam olmaz. Harrods, bak şimdi olayı anlatıyorum size. Bizim şeyi bilirsiniz. Crown'daki Diana. Diana'nın eski madıgudisi. Kim? Al-Fayed. Mısırlı iş adamlarının sahibi olduğu Harrods. Harrods'ta neyle pazarlanıyor? Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bizdeki öz dileğin daha gelişmiş. Yani her şeyi buluyorsun ya. Bunlar da diyor ki Harrods'a giderseniz toplu iğneden, böyle bir pazarlama stilleri var. Toplu iğneden arabaya kadar her şeyi satın alabilirsiniz diyor. Bir insan niye bir mağazaya gidip toplu iğne satın alır? O konuda hiçbir fikrim yok. Fakat yanında da araba, hani Knightsbridge'de, yani yine merkezde pıt diye ulaşabileceğiniz bir mekan.
Yanında araba.
Özellikle böyle Halloween, Christmas market zamanları gezin derim. Güzel olur. Yani bir şey alsanız da almasanız da çikolata, çiçek, Bıdı bıdılar alırsınız. Ha ama bak şöyle yapın. Ucuz mağazalar var. Tanıdıklara oradan almayın. Pahalı. Oradan bir iki tane alın. Onu evde siz yiyin Türkiye'ye dönünce. Tanıdıklara ucuz mağazalar var. Poundland var, Aldi var. Oralardan alın. Kim bilecek abi? Dayayın onu. Harrods'tan aldım, pahalı yerden aldım diye. Ya bize yıllarca Almanya'dakiler Türkiye'de de olan çikolatayı yıllarca kakaladılar ya. 1 milyonluk çikolatayı. Alışveriş işini de çözdüysek diğer tarafa geçiyoruz. Müzeciler hazır mı abi? Ben bir yere gittim mi müze gezerim. Başka bir şey yapmam. Müze gezerim. Louvre Müzesi, o müzesi, bu müzesi, British Museum. Trafalgar Meydanı'ndayız. Londra'nın meşhur meydanlarından biri. Ne var abi?
Kuşlar çok güzel.
Kuşlar, kuşlar. Şarkıcı Yaşar'la yan yana aynı yatakta yattım. Aynı değil, farklı yatakta yattım.
Ama böyle deyince de yani böyle olmadı. Bir neredeydiniz?
Hastanede acile gitmiştik. Bir baktım bir ses geliyor. Ellerimin altından. Dedim ki yok öyle demedi de bir tanıdığı bir şey olmuş. Dedim bu Yaşar'a benziyor. Bir perdeyi çektim, Yaşar. Yani ben Yaşar'la yan yana yattım. Neyse. Utanmıyorum arkadaşlar yaptıklarımdan. Trafalgar Meydanı'ndayız. Arkamızda National Gallery var.
Bir tane.
Toplamda Londra'da 120'ye yakın müze var. Ve bunların büyük çoğunluğu ücretsiz. Ücretli olan kısımları var ama buranın o meşhur, herkesin bildiği, mutlaka gezilmesi gereken British Museum da ücretsiz. Yine aynı şekilde National History Museum, National Science Museum, Tarih ve Bilim Müzesi de ücretsiz. Birçok müze ücretsiz. Bunların hepsini gezebiliyorsunuz. Ama özellikle eğer sadece buraya bir günlüğüne, iki günlüğüne geldiyseniz buraları gezmenizi önermiyorum. Özellikle British Museum'u. Arkadaşlar çok büyük. Eğer bir ilgi alanınız yoksa gerçekten neredeyse 1,5-2 gününüzü alır. Çok güzel eserler var ama sırf bunun için ya bir saat dolanırım diyebileceğiniz bir yer bile değil. Girince bir anda dağılıyorsunuz ve bütün gün gidiyor. Şu mottoyla girenler var. Var bir bildiğim. Baktım ben haritaya, tamam mı?
Sadece şunları.
Sadece şu odaları gezeceğim. Olmuyor. Öyle olmuyor abi. Ama nereyi öneririm? Çocuklu aileler. Özellikle Science Museum ve History Museum. Oraları öneririm. Çok yakın, merkezin içinde mutlaka gezebilirsiniz. Çocuklar için çok öğretici. Görsel sanatlarla ilgilenenler National Gallery tabii ki söylüyoruz. Ve British Museum'u da genel bir sanatseverlere öneriyorum. Ama aman dikkat, İngiltere'ye gittin ne yaptın? Ben de bilmiyorum. British Museum'u gezdim.
Demeyin. Bir de abi ben sizin anlayacağınız gibi değil, ben yüksek sanatla ilgileniyorum. Ben muzu bir yere bantlarım, anlayamazsın bile. Ayakkabımı çıkarırım, o yüksek sanat olur diyenler, Tate Modern sizi bekliyor. Trafalgar'dan yürüyünce mutlaka buraya uğrayın. Neden? 10 Downing Street. Yani neredeyiz? Şu anda Keir Baba var. İşçisin sen işçi kal. Bütün İngiliz başbakanlarına ev sahipliği yapan saray değil tabii. Başbakanın sarayı yok burada. Kralın sarayı var. Başbakanın konutu diyelim. Burası Downing Street. Bilerek güvenlik için burayı kapatmışlar. Aslında yerel halkın da geçebileceği bir zamanında geçtiği bir cadde. 10 Downing Street. Başbakanın, işte örnek veriyorum, 12 Sağlık Bakanı'nın, 11 İçişleri Bakanlığı gibi gibi bir evlerin düzeni var. Burada hepsi oturuyor. Burada konutları. 5 tane falan polis var. O yüzden güvenlik önlemi daha fazla, 5 tane şey var. Bakın birileri de giriyor.
Geldiler.
Başbakan geldi. Keir Baba geldi. Bir selam versin ya. Değil ya ama arkasında da.
Yığılma olmadı.
Ya büyük olasılıkla başbakan değildi ama hani bakanlardan biri geçti şu anda. Yazar kasa fırlatayım mı? Enflasyon %4 diyeyim, yazar kasa fırlatayım mı şaşırsınlar. Aynı bizdeki sistem arkadaşlar. 5 tane polis var. Çok fazla bir şey yok. Bakan geliyor arkadan böyle tek arabayla geliyor. Çok benzer huylarımız var ya. Belki Londra deyince ilk akla gelen yerdeyiz. Büyük Ben, Big Ben Kulesi'nin Trafalgar'dan sahile doğru yürüdüğünüz zaman bu caddeden burada en iyi açıdan parlamento binasını ve Big Ben'i çekebiliyorsunuz. Türkiye'ye dönünce satabileceğiniz bilgi veriyorum arkadaşlar. Big Ben, niye Big Ben diyorlar? Bu kuleyi yaparlarken bir tane buranın şefi varmış, çanını yapan. Adı Ben'miş ve söylenilene göre body shaming yapmışlar. Biraz şişman olduğu için demişler ki biz buraya Big Ben diyelim. İkinci rivayet, ikinci goy goy da güreşçi varmış Ben adında ve bu güreşçi yine büyükmüş, heybetliymiş. Burayı çok seviyormuş, bu saat kulesini. Aldığı kupalarda falan burada poz veriyormuş. Bu yüzden Big Ben diyorlar. Ama Big Ben buranın resmi adı değil. 2012'de bizim tontiş şeydeyken, Elizabeth tahttayken en fazla tahtta kalan kişi olduğu için ona her sene hediye veriyorlardı. 2012'den itibaren dediler ki bu kulenin adı artık Elizabeth Kulesi. Ama halk da diyor ki hayır, burası Big Ben. Biz burayı istediğimizi deriz. Tamam, Elizabeth'i çok seviyorduk ama bu kule Big Ben'dir abi diyorlar. Bu kuleye çıkabiliyorsunuz ama güzel bir açısı veya iyi manzara görebileceğiniz açık alanları çok fazla yok. O yüzden biraz yine dediğim gibi turist Meselesi çok önermem ama esas bunun yanını anlatmamız lazım. Genelde insanlar orayı karıştırıyor. Oraya parlamento binası diyor. Parlamento binası onun yanındaki yer. İngiltere'de görmeniz gereken ilk 5'te olan parlamento binası ve Westminster Abbey var. Westminster Abbey ne? Westminster Manastırı. Burada da kraliyetin birçok faaliyeti oluyor. Mesela cenazeler burada oluyor. Düğünler burada oluyor. Kral kraliçe olduğu zaman taç giyme törenleri burada oluyor. Yani burada halkın seçtiği milletvekilleri ve başbakan var diyelim. Burada da monarşinin verdiği, Tanrı'dan Allah'tan geldiği söylenen hakla burada duran kral, kraliçe ve devamı var. Katedral seviyorsanız Westminster Abbey'i gezebilirsiniz. İçinde eğer pazar günü değilse gezebiliyorsunuz. Pazar günü de ibadet için açık. Yine aynı şekilde St. Paul Katedrali'ni de gezebilirsiniz. St. Paul ise barok. Böyle yuvarlak, oval, baroktan gelsin. Saraya gitmeden evvel şu dönen Zamazingo'yu bir size gösterelim. Oradaki goygoyu anlatalım. London Eye. Şimdi her şeyi kötüledim ama bunu da kötüleyeceğim. Buna binmeyin. Çok büyük bir dönme dolap. İçine 20-25 kişi girebiliyor. İçinde doğum günü kutlayabiliyorsunuz, kutlamalar yapabiliyorsunuz, bir faaliyet yapabiliyorsunuz. Tam bir turu neredeyse böyle bir yarım saat 40 dakika sürüyor. Ama neden yapmayın diyorum arkadaşlar. Londra yukarıdan izlenilesi bir şehir değil. Yukarıdan izlediğiniz zaman Londra Barcelona gibi bir şehir değil. Bunu yapacağınıza gidin abi otobüslere binin. Bu üstü açık otobüsler var ya, hop on hop off diyor. Hop oradasın hop bu. İndi bindi. Bizdeki indi bindi otobüsleri. Binin abi. Her yeri geziyor. Açıklamalar da var kulaklıkla. Size bilgi de veriyor. Çok daha mantıklı. Her yeri de görmüş olursunuz. Yürüyemediğiniz yerleri de görmüş. Eğer illa yukarıları görmek istemiyorsanız bunu yapmayın. Ve şimdi ayranımızı içtik. Yürüyoruz saraya. Geldik Buckingham Sarayı'na, kralın mabedine. Buraya sadece bunu görmek için bile birçok turist geliyor. Şu anda sadece İngiltere bayrağı var. Yukarıda eğer kraliyet bayrağı da varsa kral içeride demek. İnternette saatleri oluyor. Gezebiliyorsunuz kral yokken. Ne yapacaksak? İnternet sitesinden saatlerine bakabilirsiniz. Ama birçok odaya giremiyorsunuz tabii ki. Bizim Anıtkabir'de olduğu gibi asker değişim törenini izleyebiliyorsunuz buradan. Fotoğraf çekebilirsiniz. Onlar böyle bir çok şovla yapılıyor. Çok bir şey yani böyle hop, hop falan filan bağırış çağırış. Ama onları seviyorsanız gelin abi. Ben şimdi krallık sevmediğim için o yüzden burayı sövüyorum. Her videoda İngiltere'yi anlatırken anlatıyoruz ama şu ufak anekdotu da verelim. Hep tartışılıyor ya. Yani İngiltere'de nasıl krallık var? Gerçekten İngiltere'de cumhuriyet yok şu anda. Hani yönetim şekli mutlak monarşi. Monarşi yani hani.
Tek bir kişiye bağlı. Ama İngiltere'de anayasa da yok. Yani bir yasa yok. Sözsüz bir yasa var. İnsanların zaman zaman anlaşamadıkları bir yasa var. Dolayısıyla şöyle bir sözsüz bir anlaşmaları var halkla kraliyet arasında, monarşi arasında. Sen bize karışma, biz de sana çok karışmayalım. İngilizler de şunu tartışıyor. Bu kadar şaşa, saraylar falan. Biz mütevazi yaşarken 2024 dünyasında bu insanların saraylarda yaşayıp düğünler yapıp bu kadar şaşa yapması tuhaf geliyor. Yani bizde olmadığı için böyle şeyler anlayamıyoruz tam. Sonuçta İngilizler hala bu meseleyi tartışıyor. Kimisi de diyor ki ya karışmayın abi, bir sürü turist geliyor işte sırf bunun şaşasını izleyebilmek için. Çok yakın bir zamanda bu saray kültürünün de sonu gelecek diyor İngiliz arkadaşlarımız. Ama o ne zaman olur bilinmez. Özetle İngilizler şu an sembolik bir şey, çok da dokunmayalım diyorlar ama her an bir terslik çıkarsa da, burada da enflasyon yükselirse, insanlar sıkıntı çekmeye başlarsa burada da sıkıntı çıkar diye tahmin ediyoruz. Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğiniz padişahınız elbet o da bir gün devrilir diyoruz ve park bahçe gezmeye gidiyoruz. Park bahçe sevenler gelsin. Krala kraliçeye sövdük. Monarşiyi yıktık. En sevdiğimiz parktayız. Yani benim en sevdiğim park. Hızlandırılmış bir Londra Parklar Bahçeler turu yapıyoruz. Hangisini istiyorsanız ona gidin. Ama mutlaka parkta bir vakit geçirin abi İngiltere'ye geldiyseniz. Boş verin o meşhur yerleri gezmeyi. Buralara gelin. Çok güzel. Biz Green Park'tayız. Hemen Buckingham'ın dibinde. St. James Park, Green Park, Hyde Park. Bunlar 3 tane meşhur park. St. James ilk parklardan. Dış sesimiz çok sever orayı. İçinde ufak bir göl var. Böyle çok tatlış. Saraya bağlı bir park orası. Green Park. Green Park'ın hikayesini çok ilk videolarda anlatmıştım. Yine anlatacağım çünkü çok seviyorum. Entrikası, action'ı bol olan bir hikaye. Neden Green Park olduğu ile ilgili. Tekrar dinlemek istemeyenler pıt hemen ileri sarsın. Onun şeyini yapsın. Victoria ve Albert abimiz var. Evliler. Victoria kraliçe. Evlilik bir yerden sonra sıkılıyorlar birbirlerinden. Biraz böyle ilişkinin tükenmiş bir dönemindeler. Artık yaşlanmışlar. Albert abimiz burada bir hanımefendi görüyor ve bir gül koparıp şöyle takdim ediyor. Sen misin onu yapan? Victoria kraliçemiz de orada saraydan bakıyormuş, görmüş. Hemen çağırıyor askerleri, diyor ki fermanımdır diyor, dağıtırım orayı diyor. O park diyor bundan sonra Green Park olacak diyor. Bir tane bile diyor çiçek gül görmeyeceğim diyor. Çıkarsa bir çiçek çıkarsa oradan koparılacak. O yüzden burası arkadaşlar Londra'daki tek Speedy?
Speedy.
Londra'daki içinde çiçek olmayan ve çiçek olursa sökülen park. O yüzden ben buranın hala öyle. Hala olduğu zaman kralın, kraliçenin arkadaşlar ne dedik? Burada hala monarşi var ya. Bu goygoyu da Türkiye'de satarsınız. Ondan sonra Hyde Park dedik. Hyde Park buranın en büyük parklarından Londra'nın. Ve bir faaliyet varsa örneğin kışın Winter Wonderland, yazın konserler, festivaller tak Hyde Park'ta olur. Çok geniş bir alan. Orayı gezebilirsiniz. Regent's Park içinde maalesef gezmek istiyorsanız diyeceğim ama gezmeyin. Hayvanat bahçesi var. Umuyorum artık 2024 yılı hayvanat bahçesiyle artık uğraşmayalım ve hayvanlara da bu zulümü yapmayalım. İçinde zaten hayvanat bahçesi olmasa da birçok hayvan türüne ev sahipliği yapıyor ve birçok bitki türüne, çiçeklere de ev sahipliği yapıyor. Çok güzel çiçekler var. İçinde ufak göl de var. Regent's Park'ı gezebilirsiniz. Ayrıca Regent's'a ne için gidebilirsiniz? Sherlock Holmes sevenler 221B Baker Street, orada Sherlock Holmes'un evini gezmek istiyorsanız Regents'ı gezin derim. Kew Garden var. Yine metro ile ulaşabilirsiniz. Kew Garden'da çok güzel çiçekler var. Abi ben böyle şeyler değil, daha böyle bana action, vahşi hayvanlar olsun diyorsan da Richmond Park'a git. Canım kardeşim, metroya bin git. Geyikler, şeyler falan filan, yabani türler de var. Dikkat edin diyorlar. Orada böyle Richmond Park'ta dolaşabilirsiniz. Park yaşanmışlığını lütfen Londra'ya geldiyseniz yapın arkadaşlar. Bir gezmekten çok daha değerli, çok daha önemli. Günün sonuna geldik. Hızlandırılmış bir Londra turu yaptık. Güzel vakit geçirmek için mantıklı olan şeyleri söylemeye çalıştık. Bunun dışında birçok şey yapılabilir. Greenwich'e gidebilirsiniz. Feribot turu yapabilirsiniz. Sayılabilecek bir sürü şey var. Ya da vaktiniz varsa Oxford veya Cambridge'e gelebilirsiniz ama Cambridge'e gelin. Biz oradayız. Bize haber edin. Gerçekten haber edin. Bir de ben bunu çok öneriyorum. Burada en iyi yemek yeri, en iyi pub. Abi bunlara çok takılmayın. Sokak aralarında bir pub'a girin. Barmenle sohbet edin. Bir şey için, içmeyin. İnsanlarla iletişime geçin. Gerçekten Londra'yı, İngiltere'yi o zaman anlıyorsunuz. Ben burada pub'ları çok seviyorum. Çünkü gerçekten bizdeki mahalle meyhanesi ve kahvelere benziyor. Bir köye girdiğin zaman kahveye girip böyle sohbet edersin ya. Şu en iyisidir, bu en iyisidir demeden pub'da vakit geçirin. Yani dünya zaten boktan. Kendinize iyi davranın. Mutlu olmaya çalışın ve her zaman GoyGoy'a devam edin.
Say yeah!
Yeah!